Merhabalar arkadaşlar, Palme Yayınları'nın Enerji Kimya A Y T denemesinin üçüncü denemesiyle arkadaşlar karşınızdayım. Hemen denemenin soru çözümlerine arkadaşlar başlıyoruz. İlk sorumuz modern atom teorisiyle alakalı. Diyor ki P, L ve M atomunun en yüksek enerjili elektrona ait N ve L, yani baş kuantum sayısı ve açısal momentum kuantum sayıları tabloda verilmiştir diyor arkadaşlar. Buna göre hangileri doğrudur? Bunlar arkadaşlar en e, yüksek enerjili orbitalmiş. E, yani mesela ne anlama geliyor? P orbital N'si iki, L'si sıfır, iki S orbital olduğunu anlamına geliyor değil mi? Mesela burada üç e, N'si L'si iki ne demek? üç D orbitalinin anlamına geliyor. E, M'de ise kuantum sayıları N'si dört, L'si bir demek de dört P orbitali olduğunu anlamına geliyor. Peki diyor ki üçünün de en yüksek enerjili elektronu, bunlar şu anda en yüksek enerjili arkadaşlar orbitaller. Bunların içinde bulunan elektronların spin kuantum sayısı artı bir bölü iki olabilir mi? Evet, sonuçta e, elektron spin kuantum sayısı orbitalin içine gelen elektron ya yukarı bakacak, e, saat yönüne dönecek ya da saat yönü tersine döneceği için e, gelen elektron artı bir bölü iki de olabilir, eksi bir bölü iki de olabilir. Bu doğru arkadaşlar. E, atom numarası en büyük olan nedir? Yani biz sonuçta e, yazdığımız zaman e, elektronları orbitalde işte bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on, dört P altı şeklinde gidiyoruz. Bakın bizim elimizde şu anda mesela şuradan bir e, atom var arkadaşlar. Buradaki elektronları do-, do-, dolabilir. Maksimum mesela şu anda şey olabilir. Mesela dört olabilir, üç olabilir. E, işte kim bu? P atomu. P atomu için konuşuyoruz. İşte L atomunda üç D. üç D'nin kaç tane elektron dolu bilmiyorum ama sonuçta e, buralarda bir yerde arkadaşlar elektron sayısı. E, M'de ise işte dört P'deki tüm elektronun dolu olabilir ya da bir taneden beş tane, dört tane, üç tane, iki tane herhangi e, bir sayı olabilir. Önemli olan ama dört P e, orbitali dolmuş arkadaşlar. Yani da, daha doğrusu dört P'ye ulaşmış. O da arkadaşlar M atomunu temsil eder. Sonuçta e, elektron sayısı büyük olan nötralde proton sayısı da atom numarası da büyüktür. O yüzden atom numarası en büyük olan bunların içlerinde arkadaşlar M elementidir. Yani L değildir. Bu yanlış olmuş. P'nin en yüksek enerji elektronu, P'nin en yüksek enerji iki S'de evet. E, L'ninki üç D'de evet. M'ninki dört P orbitalini bulur. Evet, zaten bu verilenler bize yukarıda da söylemiş, bakın ne demişti? En yüksek enerjili elektronlar arkadaşlar. O yüzden bunları söyledik. E, üçünün de en yüksek enerjili elektronunun M L değeri eksi bir olabilir. Şimdi arkadaşlar P'nin iki S ya, iki S olduğu için S orbitalinde e, L'si sıfır olduğu için M L'si nedir? Sıfırdır. Yani M L değeri eksi bir, e, iki S orbitalinde yani P atomunda arkadaşlar olamaz. E, diğerlerinde olabilir. Mesela işte kim vardı elimizde? L vardı. L'de e, üç D olduğu için L'si iki olduğu için M L'si e, eksi iki ile artı iki arasındaki değerler. Yani arada da eksi bir var. Ya da işte P orbitali olabilir mi? Olabilir. dört P'de de L'si bir olduğu için M L'si ne olacak? Eksi bir ile e, artı bir arasında, yani eksi bir, sıfır, artı bir olacak. Sonuçta eksi bir değerini alabilir. Yani bu e, verilen dördüncü öncül L elementi ile M elementi için doğrudur ama P elementi için arkadaşlar olamaz. O zaman bu yanlış oldu. bir ve üç cevabımız beş.
Evet, hemen ikinci soruya geçiyoruz. İkinci soru gazlarla alakalı arkadaşlar. E, gazlarda kinetik teori sorusu gelmiş. Helyum ve X O iki gazının bulunduğu kap eşit bölmelendirilmiş cam boruya bağlıdır. Musluk aynı sıcaklıkta açıldıktan sonra helyum gazı H bölmesine geldiğinde X O iki gazı B bölmesine ulaşıyor. Yani bakın arkadaşlar e, işte biri B noktasına, birisi H noktasına geliyor. Yani baktığımız zaman işte helyum gazı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim ilerlerken sekiz birim ilerlerken e, X O iki gazı da iki birim ilerliyor. O zaman hızlar için şöyle diyebilir miyiz? Mesela e, X O ikinin hızı V kadarken helyumun hızı dört V kadardır diyebiliriz. Sonuçta iki birim, sekiz birim, bire dört oranında ilerliyor. Peki şimdi e, gazlarda difüzyon hızı, yayılma hızı şöyle yazacağız. İşte V e, X O iki bölü işte V helyum, e, X O ikinin difüzyon hızının helyum difüzyon hızına molekül ağırlığının kareköküyle ters orantılı. E, helyumun molekül ağırlığı dört, atom ağırlığı dört verilmiş bakın. E, X O ikininkini bilmiyoruz. E, M A X O iki olarak yazalım şimdi. Bu oran arkadaşlar nedir? bir bölü dörde eşit. Sonuçta V bölü dört V'den bir bölü dört. Her iki tarafın karesini alırsınız. Karekök kalkar. dört bölü M A X O iki, X O iki eşit olmalı arkadaşlar kime? bir bölü on altıya. Her iki tarafın karesini aldık. Karekök kalktı. bir bölü dördün karesi bir bölü on altı. Buradan e, M A X O iki, X O ikinin mol kütlesi arkadaşlar altmış dört çıktı. Zaten oksijeninki belli. İki tane oksijen var. on altı, on altı, otuz iki. Geriye kalan da arkadaşlar otuz iki X'in atom kütlesidir. X'in atom kütlesi otuz ikidir ifadesi doğru oldu. Helyum gazın ortalama yayılması X O ikinin dört katıydı. Bunu da bulduk zaten. Yani helyum dört V ile ilerlerken X O iki V ile ilerlemesi nedir? Helyumun ortalama yayılması, difüzyon hızı, yayılması bunlar arkadaşlar aynı kapıya çıkıyor. O yüzden doğrudur. E, X O ikinin on saniyede ulaştığı bölmeye helyum gazı kırk saniyede mi ulaşır? Burada daha hızlı olan helyum değil mi arkadaşlar? Yani X O iki on saniyede ulaşıyorsa e, demek ki helyum gazı daha hızlıdır. dört kat hızlı olan iki buçuk saniyede ulaşır. kırk saniyede değil. Çünkü helyum gazı yavaş bir gaz değil ki, helyum gazı X O ikinin dört katı kadar hızlı olduğu için on saniyede değil iki buçuk saniyede ulaşır arkadaşlar. Bu ifade yanlış olmuş. Cevabımız da o yüzden iki ve üç olacak. Yani C şıkkını ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Evet, geçtik arkadaşlar A Y T denememizin üçüncü sorusuna. Üçüncü sorusu e, sıvı çözeltilerle alakalı çözünürlük sıcaklık grafiği verilmiş arkadaşlar bize. Ve okuyalım soruyu. Çözünürlük sıcaklık grafiği endotermik bir çözüme değil mi? Bunu da söyleyelim. Sıcaklık arttıkça çözünürlük artmış çünkü. Kütlece yüzde yirmi beşlik dört yüz gram X tuzu çözeltisinin doygun olabilmesi için ayrı ayrı yapılan otuz derecede eklenmesi gereken su miktarı, işte X miktarı, on beş derecede eklenmesi gereken su miktarı. Tamam. Şimdi önce bir dört yüz yüzde yirmi beşlik ne demek? dört yüzün yüzde yirmi beşi çözünen X maddesi demek arkadaşlar. Buradan işlem yaparsanız bir, dört, yüz. yüz gram X var, üç yüz gram da su var. Yani bizim şu anda mevcut durumumuz bu. Peki diyor ki mesela ilk olarak otuz derece için konuşalım. otuz derecede e, grafik bana diyor ki doymuş çözelti için bu grafikler üzerinde aldığımız noktalar arkadaşlar doygunluğu gösterir. E, otuz derecede doygun çözelti yüz gram e, su kullanıldığı zaman arkadaşlar kırk gram X çözebiliyoruz.
Şimdi ben X miktarını bulacağım ya arkadaşlar. X miktarını e, bulacağım ya. O zaman diyorum ki elimde şu anda benim üç yüz gram su var. Bakın, üç yüz gram su var. üç yüz gram su, yüz gram su kırk gram X'i çözebiliyorsa üç yüz gram su ne kadar X'i çözebilir? yüz yirmi gram X çözebilir değil mi? yüz yirmi gram X. Peki ne kadar çözülmüş benim elimde X var? yüz gram. yüz yirmi gram çözdüğümde doymuş olacak. üç yüz gram suyun çözebilme kapasitesi bu. O zaman benim arkadaşlar dışarıdan artı yirmi gram X katısı eklemem lazım. Birincinin cevabını bulduk. Birazdan bakarız. Peki e, devam ediyorum. on beş derece için konuşuyorum şimdi. Şuraya yazalım. on beş derecede on beş derece ne diyor grafik bize? yüz gram su, yüz gram su yirmi gram X çözebiliyor. Peki şimdi burada ise su miktarını olduğu için e, çözünen üzerinden gideceğim. Benim elimde çözünen madde kaç gram arkadaşlar? yüz gram X çözülmüş. Peki bu yüz gram X'i çözebilecek su kapasitesi ne kadar? E, yüz gram su yirmi gramı çözerse yüz gram X'i, yani beş katı kadar miktarı ne kadar su çözer? E, beş katı olan beş yüz gram su çözer arkadaşlar. Peki benim elimde ne kadar su var şu anda? Benim elimde şu anda arkadaşlar e, nerede? E, üç yüz gram su var. yüz, e, beş yüz gram su lazım bana arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? beş yüz eksi üç yüzden demek ki iki yüz gram su doygun olması için ilave edilmesi lazım. Yani bunun da cevabı iki yüz gram su olacak. Evet, o zaman birincisi yirmi, ikincisi iki yüz. yirmiye iki yüz, yani cevabımız D şıkkı oldu. Dördüncü sorumuza devam edelim. Dördüncü sorumuz enerji ünitesiyle alakalı arkadaşlar. E, diyor ki yukarıda verilen bir tepkimin entalpi diyagramına göre demiş. E, bu bir arkadaşlar entalpi e, zaman grafiği ve e, gördüğünüz gibi entalpi azalmış egzotermik bir reaksiyona ait. Yani reaksiyon şöyle: iki x artı y, e, z artı bir bölü iki t ve bunun entalpi değişimi delta H, delta H ürünler eksi girenler yapıyorum. yirmi beş eksi altmış beş, yirmi beş eksi altmış beş, yani buradan da eksi ne çıkıyor arkadaşlar? kırk. Bu tepkimin entalpisi bu. Bize verilen grafiğin entalpisi nedir? Eksi kırk. Peki şimdi bizden ne istiyor? Ee, bir mol X gazın oluşumu sırasında yirmi kilojül ısı açığa çıkar diyor arkadaşlar. Ee, şimdi burada e, bir, yani şu anda e, bir mol X gazı oluşmuyor. Hani te, olayın tersini düşünürsek, yani olayı şöyle çevirsek Z artı bir bölü iki T desek iki X artı Y, e, bu tepkimin entalpisi kırk oldu. Tepkime tersi işaret işte. iki mol oluştuğu zaman kırk, bir mol oluştuğu zaman yirmi diyemezsiniz çünkü e, bir gazın oluşması değil arkadaşlar, iki tane madde oluşuyor sonuçta. Yani Z ile bir bölü iki T reaksiyona girdiğinde iki tane maddeye dönüşüyor. Tek başına X oluşmuyor ki. Yani artı bir de Y oluşuyor. O yüzden bunu söyleyemezsiniz arkadaşlar. Bu ifade yanlıştır. E, ikinci öncülde bize başlangıçta verilen tepkimeyi ters çevirip iki ile çarpmış. Yani şu ifadeyi almış, ters çevirip iki ile çarpmış. Yani şöyle yapmış. iki Z artı T demiş. E, dört X dört x e, artı ikiye yapmış değil mi? Yani ters çevirip iki ile çarpmış. O zaman ters çarpı iki diye yazalım. E, ters çevirirsek entalpi ters çevirdiğimiz için işaret değişir. Artı kırk olur. iki ile çarptığımız zaman iki ile çarpacağız. seksen olur. E, eksi seksendir demiş. O zaman arkadaşlar bu da yanlış olmuş. Peki tepkimesinde üçüncü öncülde girenlerin entalpileri toplamı ürünlerden büyük müdür? Verilen e, tepkime ne? Bize e, grafikte verdiği tepkimenin tersi. Tersi. O zaman, o zaman ben biraz önce yazmıştım bakın. Şu, şu reaksiyonu vermiş, gördünüz mü? Yani entalpi artı kırk olan bir tepkime vermiş. O zaman endotermik bir tepkime arkadaşlar. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğine göre şöyle bir şey bekliyoruz. Yani şurası giren, şurası da ürün. E, aradaki fark neymiş? Artı kırk. Yani kırk kadar olacak. Şimdi burada diyor ki tepkimesi girenlerin entalpileri toplamı. Potansiyel enerji ile entalpi orantılıdır arkadaşlar. E, girenin potansiyel enerjisi düşükse demek ki entalpisi de düşüktür. Ürünün potansiyel enerjisi yüksekse entalpisi de yüksektir. O yüzden girenlerin entalpileri toplamı ürünlerden büyük değil, küçük arkadaşlar. Verilen ifadelerden üçü de yanlıştır. Yanlış, yanlış, yanlış diyoruz. Beşinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. A Y T soru çözümlerine. Ee, bir bize hız sorusu karşılıyor arkadaşlar. Ee, P artı L iki M tepkimesinin sabit sıcaklıkta potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği aşağıda verilmiş diyor. Buna göre üç tane, dört tane pardon öncül verilmiş. Bunlardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar iki basamaklı bir tepkime olduğu gözüküyor değil mi? Bunlardan birinci adımın, birinci adımın e, ileri aktivasyon enerjisi on yediden e, yetmiş dokuza çıkmış. Aradaki fark ne yapıyor? altmış iki. İleri aktiv-, aktivasyon enerjisi. İkinci adımda ise yirmi sekizden arkadaşlar yirmi sekizden otuz beşe çıkmış, yani yedi. Şimdi aktivasyon enerjisi, ileri aktivasyon enerjisinin e, büyük olması tepkimenin daha yavaş adımda olduğunu, daha yavaş olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Çünkü tepeyi aşmak zor gibi düşünebilirsiniz. Birinci adım ikinci adıma göre daha yavaştır. Çünkü neye baktık? İleri aktivasyon enerjisine baktık. İleri aktivasyon enerjisi ne kadar büyükse tepkime o kadar yavaştır. Bu doğru. Hızlı adımın geri aktifleşme enerjisi. Hızlı adım arkadaşlar bizim şurası. İkinci adımımız bizim hızlı adım. Şimdi ileri aktivasyon enerjisi başlangıçtan tepeye kadar olan. Geri aktivasyon enerjisi arkadaşlar tepe noktadan bitişe kadar olan yer. Yani şu noktadan bahsediyor bize. E, otuz beşten, otuz beşten arkadaşlar e, onu çıkartıyoruz. Yani yirmi beş oluyor. O zaman bu ifade yanlış olmuş. Net tepkime endotermik midir? Başlangıç noktası, bitiş noktası. Ürünler eksi girenler yaparsanız ürünün potansiyel enerjisi girenden daha düşük olduğu için bu değer eksi çıkar arkadaşlar. Hatta kaç çıkar? on eksi on yediden eksi yedi çıkar arkadaşlar. Yani endotermik değil, egzotermik. Bu yanlış. Adımların aktifleşmiş kompleks enerjiler arasındaki fark kırk dörttür. Birinci adımın aktifleşmiş kompleksi tepe nokta. Aktifleşmiş kompleks tepe noktadır. Birinci adımın aktifleşmiş kompleksi yetmiş dokuz. İkinci adımın aktifleşmiş kompleksi tepe noktası otuz beş. Aradaki fark evet kırk dört yapıyor arkadaşlar. E, arasındaki fark kırk dörttür. Bu da doğru oldu. bir de doğruydu, dört de doğru. O zaman cevabımız bir ve dört, yani C şıkkı.
Altıncı sorumuz arkadaşlar gelsin bakalım. Sabit hacimli kapalı bir kapta sabit sıcakta tepkimesi dengede. Denge sorusu geldi. E, diyor ki hangileri doğrudur? Hemen başlayalım. Kaba aynı sıcakta N iki gazı eklendiğinde N iki gazı eklersek denge bunu azaltmak için ürünlere doğru kayar. Tepkimede bulunan bütün gazların derişimi artar mı? Arkadaşlar N ikinin derişimi artar. Evet, sıkıntı yok. Önce artar sonra azalır ama etki tepkiden büyük olduğu için artar. E, ama H ikinin derişimi azalır. N H üçün derişimi artar. Yani burada tüm maddelerin derişimi artar diyor ya. Hayır, burada H ikinin derişimi azalır arkadaşlar. Bu yanlış olmuş. Kaba aynı sıcakta N H üç gazı eklenmesi. N H üç gazı eklediğim zaman dengeye bunu azaltmak için girenlere doğru kayacak. E, derişimler cinsinden denge sabiti değeri düşür. Arkadaşlar derişimler cinsinden denge sabiti dediği K C. K C'yi değiştiren tek faktör sıcaklık olduğuna göre bu ifade yanlış. Yani N H üçün derişimi önce artar sonra azalır ama artma daha fazla olacağı için e, başlangıcı artmış olur. E, N iki ve H ikinin derişimleri de artar. Ürünler bölü girenler oranı ama değişmez arkadaşlar. Denge sabiti K C sadece sıcakta değişir. Tepkime kabı soğutulursa egzotermik bir reaksiyon olduğu için sıcaklığı azaltsan denge ürünler lehine doğru kayacak arkadaşlar. Derişimler cinsinden denge sabitinin sayısal değeri artar mı? Artar çünkü e, denge ürünlere doğru kayması, ürünlerin derişiminin artması, girenlerin derişimi azalması, ürün bölü giren oranın artmasıdır ki burada şu anda sıcaklık değişimiyle yapıldığı için denge sabiti değişecektir ve e, ürünlere doğru kaydığı için de K C büyüyecektir arkadaşlar. Bu doğru. Aynı sıcaklıkta katalizör kullanılması tepkimenin daha kısa sürede dengeye ulaşmasını sağlar. Evet bakın e, denge sisteminde katalizör ilavesi dengeyi sağa sola kaydırmaz. E, dengedeki derişimleri değiştirmez, verimi etkilemez ama daha kısa sürede sistemin dengeye gelmesini sağlar. Bu da doğal olarak arkadaşlar e, nedir? Reaksiyonu hızlandırma etkisindeki etkiyle aynı şeydir. O zaman bu doğru. E, üç doğru, dört doğru. Cevabımız da C şıkkı oldu sevgili arkadaşlar. Yedinci sorumuza devam edelim. Yedinci sorumuz asit baz dengesiyle alakalı bir soru olarak gelmiş. Oda koşullarında bulunan şekildeki eşit hacimli çözeltinin H artı iyon derişimleri eşittir diyor. Şimdi bunlardan e, yani H N O üçün kuvvetli, H C L O'nun da zayıf asit olduğunu vermiş zaten. Şimdi şöyle düşünün, bakın ben örnek üzerinden gideyim o zaman. H N O üç kuvvetli bir asit, yüzde yüz iyonlaşacak. H artı artı N O üç eksi. İşte H C L O da zayıf bir asit. Bakın denge şekli yazdım. H artı C L O eksi. Şimdi bunların H artı iyonla derişimi eşit de mesela şöyle diyeyim. on üzeri eksi üç olsun. on üzeri eksi üç molarlık bir H N O üçte on üzeri eksi üç molar H artı on üzeri eksi üç molar nitrat var. Ama e, H artı iyon derişiminin burada on üzeri eksi üç olabilmesi başlangıçta daha yüksek bir derişimde alınması lazım. Atıyorum bir molardır. E, ne, ne yapmış? on üzeri eksi üç iyonlaşmıştır. on üzeri eksi üç iyonlaşmıştır. on üzeri eksi üçü oluşmuş. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani burada e, başlangıçta alınan H C L O'nun derişimi e, on üzeri eksi üçten daha yüksek olması lazım gibi.
Şimdi buradan pH değerleri zaten hidrojen iyonları derişimi aynı olması, eksi logaritması, e, eksi logaritma, eksi logaritma hidrojen iyonları derişimi bize neyi veriyor? pH'i veriyor. Hidrojen iyonları derişimi eşit olduğuna göre pH değerleri bunların aynı arkadaşlar. E, doğal olarak e, bütün sulu çözelti oda koşulunda hidrojen iyonları derişimi çarpımıyla O H iyonları derişimi çarpımı on üzeri eksi on dört K suya eşit olduğuna göre yani bunların aynı olması o zaman O H iyonları derişimi de aynı yapacaktır. Nötrleşmeler için gereken sodyum hidroksit miktarı için arkadaşlar bakın e, elimizde başlangıçta on üzeri eksi üç molar var. Mesela eşit hacimli diyor bir litre alalım mesela, bir litre. on üzeri eksi üç mol bundan var. Bundansa arkadaşlar bir molar bir litre yani bir mol var. Bakın reaksiyona girerken başlangıçta alınan mol sayısı önemli. O yüzden bunların başlangıç molleri aynı değil. O zaman nötrleşmeler için gereken sodyum hidroksit miktarı da aynı değildir arkadaşlar. Buna dikkat edin çünkü e, başlangıç derişimleri aynı değil. Bunlar e, iyonlaşma sonucunda oluşan H artı iyon derişimleri. O zaman bu aynı değil diyoruz. Cevabımız bir ve iki oluyor yani D. Evet, sekizinci sorumuz arkadaşlar çözünürlük dengesi K Ç Ç ile ilgili bir soru. Diyor ki suda az çözünen kalsiyum flor tuzu ile ilgili şu bilgiler veriyor. Saf su içerisindeki molar çözünürlüğü M bir'dir. E, sıfır virgül bir molar kalsiyum nitrat. Yani burada arkadaşlar e, kalsiyum ortak iyon e, sıfır virgül bir molarlık kalsiyum artı iki iyon ortaklığı var. Burada ise flor iyon ortak sıfır nokta sıfır bir molar flor eksi bir iyonu ortaklığı var. Ortak iyon derişimi arttıkça çözünürlük arkadaşlar e, nedir? E, daha azalacaktır. Yani ortak iyon derişimi çözünürlüğü e, zaten azaltıyor ortak iyon. E, buradaki e, ne kadar e, işte ortak iyon derişimi büyükse o kadar çözünürlük azalır şeklinde yorum yapabilirsiniz. Tabii burada e, florun karesini de alacağız. Burada öyle bir durum da söz konusu arkadaşlar. Ben bunu size ispatını yapayım. Yani burada hani e, M bir zaten en büyük olacağı kesin. Çünkü saf suda çözünürlüğü ortak iyon yok. Yani M bir zaten en büyük. Şimdi üç şıkkı zaten eledik de. M iki ile M üç arasındaki ilişkiye bir bakalım arkadaşlar. Şimdi e, mesela ne yapalım? İşte kalsiyum e, florürün e, K Ç Ç'sini ben sayısı olarak bir değer vereyim. Mesela kalsiyum florürü bir e, kalsiyum florür katısı denge olan madde bu. Bunu bir e, kalsiyum nitrat içine çözeyim. Bir de arkadaşlar e, nedir? Potasyum florür içerisinde. Önce e, şu öncülü yapıyorum arkadaşlar. Kalsiyum nitrat bu iyi çözünen e, tuzumuz, katımız. Şöyle tek okla gösteriyorum. Kalsiyum artı iki artı iki nitrat eksi bir. Şimdi karışmasın, şöyle hemen renklendireyim. E, arkadaşlar e, kalsiyum florün e, kalsiyum nitrat içinde çözümüne M iki diyoruz. M iki, e, M iki, iki M iki. E, kalsiyum nitrattan sıfır virgül bir molar, sıfır virgül bir molar, sıfır virgül iki molar. Ortak iyon kalsiyum. K Ç Ç Eşittir. İşte kalsiyum iyonları derişimi çarpı flor iyonları derişiminin karesi. K Ç Ç yani güzel bir sayı olsun. Mesela ne olsun? Atıyorum dört çarpı on üzeri eksi on iki olsun. Bunu ben kendim verdim. Kalsiyum iyonları M iki var. Bir de alttan gelen sıfır bir var. Çarpı flor iyonları derişimi yani iki M ikinin e, karesi. Şimdi burada dengeden gelen arkadaşlar ortak iyonda dengeden gelen ihmal edilir. Burada işte dört çarpı on üzeri eksi on bir eşittir. dört M iki e, oldu. iki M ikinin karesini aldım. Buradan da arkadaşlar e, dört M iki kare tabii ki. Şunlar birbirine götürdü. E, M iki eşittir on üzeri eksi beş buçuk çıktı. Yani şu anda e, M ikinin değerini buldum. Şimdi aynı şeyi bir de arkadaşlar e, kim için yapacağım? K F için yapacağım. Şöyle rengi değiştirelim. Kalsiyum floru bu sefer e, K F için de şöyle, şöyle yine denge şeklinde yazdım. Kalsiyum artı iki artı iki tane flor eksi bir. E, bu da iyi çözünen tuzumuz bu. K F, K artı bir, F eksi bir. Şimdi hemen şöyle karışmasın diye renklendiriyorum arkadaşlar. Bu sefer e, buradaki e, çözünürlüğüne M üç diyoruz. M üç, M üç, iki M üç. E, sıfır sıfır bir, sıfır sıfır bir, sıfır sıfır bir. Ortak iyon flor iyonları. K Ç Ç eşittir. Yine kalsiyum iyonları derişimi. Bu sefer kalsiyum direkt M üç alıyoruz. M üç çarpı flor iyonları derişimi iki M üç artı sıfır nokta sıfır birin karesi. K Ç Ç'yi ben kaç kabul etmiştim arkadaşlar? dört çarpı on üzeri eksi on iki diye bir değer vermiştim. Burada dengeden gelen şu kısmı ihmal ettim. M üç çarpı sıfır sıfır birin karesi on üzeri eksi dört yaptı. Eşittir. dört çarpı on üzeri eksi on iki. M üç eşittir. dört çarpı on üzeri eksi sekiz. Şimdi bir kere en iyi çözünürlük zaten M birde olduğu belli. Neden? Çünkü saf suda ortak iyon yok. Ortak iyonda çözünürlüğü azaltıyor. Şimdi bizim e, kalsiyum nitrat sıfır bir molar kalsiyum nitrat içindeki çözünürlüğümüz beş, on üzeri e, eksi beş buçuk. E, sıfır nokta sıfır bir molar K F içindeki çözünürlüğümüz M üçte arkadaşlar dört çarpı on üzeri eksi sekiz. Yani daha küçük çıktı. O zaman M iki M üçten büyük çıktı. Cevabımız da A şıkkı oldu sevgili arkadaşlar. Deneyerek de ispatını yapmış olduk. Peki geçtim arkadaşlar bir sonraki soruya. Dokuzuncu sorumuz. Dokuzuncu sorumuz arkadaşlar. E, elektrolizle alakalı bir soru. Diyor ki X C L N formüle sahip iyonik bir katının eriği bir süre elektroliz edilen anotta normal koşullarda iki nokta yirmi dört litre klor gazı toplanmıştır diyor. Katotta toplanan X metali dört gram olduğuna göre formüldeki N değeri kaçtır? Şimdi X artı N katotta N tane elektron alıp X'e ne yapacak? İndirgenirken arkadaşlar. E, anotta ise e, N tane klor var. Şöyle yazalım. N e, tane klor, N tane klor eksi bir onu. N bölü iki C L iki artı e, N elektron şeklinde. Bu da anot reaksiyonu, katot reaksiyonu, anot reaksiyonu.
Şimdi elimizde ne var? E, iki nokta yirmi dörtte klor gazı toplanmış. Yani şunun bize arkadaşlar bir mol gaz N H A'da yirmi iki nokta dört sıfır bir mol olduğu bilgisini vermiş. sıfır bir mol olduğu. Bir de e, X metalinde dört gram olduğunu, X metal dört gramsa bir molü kırk ise sıfır bir. O zaman şurası ne olacak? sıfır bir N. bire N, sıfır bire sıfır bir N. Buradan geçiş yapalım. N bölü ikiye N, sıfır bire iki kadar arkadaşlar sıfır iki. O zaman sıfır bir N eşittir sıfır iki. Çünkü aynı elektronlar aynı olmak zorunda. Aynı devre bunlar. Buradan da arkadaşlar N eşittir. Ne çıktı? Gördüğünüz gibi iki değeri çıktı. onuncu sorumuz arkadaşlar bir pil tepkimesi, pil sorusu arkadaşlar. Çinko ve nikel arasında kurulan bir standart pil gördüğünüz gibi. Burada indirgenme potansiyellerini vermiş. Yükseltgenme potansiyelini çevirelim hemen bunu arkadaşlar. Yükseltgenmesi bunun artı sıfır virgül yirmi beş, bunda artı sıfır virgül yetmiş altı. Daha büyük olan gördüğünüz gibi çinko. O zaman çinkonun olduğu taraf anot reaksiyonu arkadaşlar, anot kabı, nikelin olduğu kabı. Hemen e, pil tepkimesini yazıyorum. Z N, Z N artı iki yükseltgenecek. E, katotta da nikel artı iki, nikel arkadaşlar indirgenecek. Şimdi burada e, hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. E, net pil tepkimesini de bulalım mı? E, sıfır virgül yetmiş altı eksi sıfır virgül yirmi beşten kaç çıkar? E, sıfır nokta elli bir. sıfır nokta elli bir volt. Sormamış ama biz bunu da bulmuş olalım. Şimdi diyor ki X kabına H iki S eklenirse. Şimdi X kabında arkadaşlar H iki S'nin nasıl bir etkisi var? Bak şurada bir bilgi var. Diyor ki Z N S bileşiğinin sudaki çözünürlüğü ihmal edilecek. Yani diyor ki sen buraya H iki S eklersen H artı ve S eksi iki iyonları olacak. Çözeltinin içinde bulunan Z N artı iki ile S eksi iki birleşip Z N S olarak çökecek. Yani aslında yaptığı etki Z N artı iki iyonların derişimini azaltmak. Z N artı iki iyonların derişimi azalınca denge bunu arttırmak için ürünlere kayacak. Ürünlere kaydığı için pil potansiyeli arkadaşlar artacak. Azalır demiş. Yanlış demiş. Yanlışı biz bulduk arkadaşlar. E, Y kabında zamanla nikel artı iki iyonlarda derişimi azalır mı? Y kabında nikel artı ikiler nikele dönüşüyor. Yani indirgeniyor. O zaman e, nikel artı iki iyonların derişimi azalacak. Bu doğru. E, dış devrede elektronlar Y kabına doğru hareket eder. Anottan katoda doğru gideceği için arkadaşlar anot reaksiyonu X kabı, katot reaksiyonu Y kabı için doğru söylemiş. E, Z N elektrot anottur, zaten bunu bulmuştuk arkadaşlar. Y kabına nikel e, nitrat çözeltisi. Nikel nitrat çözeltisinde nikel artı iyonları derişimi arttırıcı bir etkidir. Nikel artı iyonları derişimi artınca denge bunu azaltmak için ne tarafa doğru kayacak? Ürünlere doğru kayacağı için pil gerilimi, pil potansiyeli evet artacak. Yanlışı A şıkkında zaten bulduk arkadaşlar. on birinci sorumuz X, Y, Z bileşiklerinin Lewis yapısı aşağıda verilmiştir diyor arkadaşlar. Buna göre e, hangileri yanlıştır? Şimdi burada e, hemen e, bakalım. E, üçünde Lewis yapısı hatalı verilmiştir. E, evet burada mesela azotu göstermemiş arkadaşlar. Şöyle ben bağ yapan elektronu çizgiyle göstereyim. Bağ yapımına katılmayan şöyle göstereyim. Bakın mesela bunun böyle olması lazım. Burada arkadaşlar fazla vermiş oksijen üzerindeki elektronu. Doğrusunu ben çizeyim size. E, şöyle.
Şöyle olacaktı arkadaşlar. Bu şekilde olacaktı. Yani ekstradan fazladan gördüğünüz gibi elektron çifti var. Ee, burada bir sıkıntı var mı? Burada bir sıkıntı var mı? Azotların üzerinde elektronları göstermiş. Ama yani üçüncüde herhangi bir problem yok arkadaşlar. Yani bu doğru göstermiş. Şöyle göstereyim ben. C çift bağ O. Şöyle azot, e, hidrojen, hidrojen, azot, hidrojen, hidrojen. Üre e, kendisi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Üçüncü Lewis yapısı hatalı verilmiştir. E, bu ifade yanlış çünkü üçüncüsü doğru. Z doğru. Z doğru. Birer molüldeki pi bağ sayıları eşit mi? Evet, burada bakın iki tane pi bağ var. Burada bir tane pi bağ var. Burada ise bir tane pi bağ. O zaman arkadaşlar birer molde pi bağ sayıları eşit değil. E, X'te iki tane pi bağ var arkadaşlar. E, diğerleri de birer tane var. Üçünde karbon atomunda bütün değerlik elektronu bağ yapını kullanmış. Evet, karbon arkadaşlar elektron bırakmamış. E, dört tane elektronu da bağ yapımına katmış. Bakın e, etrafında dört bağ yapmış zaten. E, dört bağın birer elektronu arkadaşlar karbondan geliyor. O zaman e, bu ifade doğru. Yanlışı istediği için cevap bir ve iki yani D şıkkı olacak. on ikinci sorumuz gelsin bakalım. Diyor ki aşağıda X Y organik bileşiğin yapı formülleri verilmiştir diyor. Buna göre hangileri doğrudur? Ee, arkadaşlar X maddesi siklobutan C dört H sekiz yapısı. Burada da e, metil dallanması yapmış. Böyle göstermiş. E, metil siklopropan yapısı. Bu da C dört H sekizdir. Yani bunlar e, ikisinde genel formülü C N H iki N'dir. Sikloalkanların genel formülü zaten. Birbirinin izomeri midir? Evet, kapalı formülleri aynı ama açık formülleri farklı olduğu için izomerdir. X bileşiği siklobutan, evet Y bileşiği metil siklopropan olarak adlandırılır dedik zaten biz de doğru söylemiş. on üçüncü sorumuz arkadaşlar üç karbon artı kalsiyum oksit e, sönmemiş kireç. Bu arkadaşlar e, ne olacak buradan? Karpit, kalsiyum karbon olacak. Sonra karbon monoksit. Daha sonra bu karpitin üzerine su eklediği zaman da asetilen gazı C iki H iki elde edecek. Asetilen alkinlerin en küçük üyesi. Peki ne diyor? Bromlu suyun rengini giderir. Evet, yani pi bağ içerdiği için bromla B R iki ile reaksiyona girer ve bu arada kırmızı kahverengi kaybolur. Bunu anlatmaya çalışıyor. Katılma reaksiyonu verebildiğini anlatıyor aslında. Katılma tepkimesi pi bağından dolayı verebilir. Amonyaklı gümüşlat yani tollens çözeltisiyle uç alkin olduğu için yani üçlü bağlı karbonda hidrojen atomu içerdiği için yer değiştirip çökme e, reaksiyonu beyaz çökelek oluşturur. Yani tepkime verir diyoruz. Bu da doğru. Cevap E şıkkı yani bir, iki ve üç olacak. Evet, Palme Yayınları'nın arkadaşlar enerji serisinin A Y T üçüncü denemesinin soru çözümlerini de bu şekilde bitirmiş olduk. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir başka soru çözümünde görüşmek üzere.